Buraya geldiğime göre e, ilk sizle tanışmak istiyorum. Yani mor bir tane ayı var. Mor ayı, sen kimsin? Benim adım Mor Ayı. E, e, tanıştığımıza memnun oldum. Neyse, siyah ayı neden getirdin bizi buraya? Bu şehri tamamen bizim kontrolümüz altına sokmak ve yok etmek. Bu şehri yok edersek bu şehrin arkasındaki gizli yolları da ortaya çıkartmış oluruz ve yeni şeyler yapabiliriz. Bu köyü yok ederek çok iyi şeyler yapacağız. Ayrıca bu köyü yok etmek çok kolay. Bir tane kozmik kişi lazım sadece. O da sensin. Zaten bizden birisi Ayı köyünde dolaşıyor. Çok güçlü birisi. Bir de e, çöl ayısı da dolaşıyor. Çöl ayısı çok güçlü. Başkan kendisi, kralları. Görüyoruz ki hala çok güçlüler. Ee, bu kadar kolay bir şehre neden beni çağırarak fethedecektiniz? Fethedeceksiniz. Aa, artık şekil değiştirerek buralarda gezmekten bıktım. Şunlara bir bakalım. Neredesiniz ya? Neredesiniz? Belki Kar Vadisi'ndeler. Bir bakalım. Şu mağara ya bir gidelim. O siyah ayı. Neredeydin? Buradayız. E, şimdi biz Rakun. Korkunç Rakun. Şimdi biz buraya düştük görüyorsunuz ki. Rakun Y T diyebilir miyiz ama? Yok diyemezsiniz. Ben size gerçek adını söyleyeyim mi? Ahmet Rakun Y T. Evet tamam. Ahmet Ahmet Y T diyeceğim. Tamam. Ahmet Y T. Şimdi biz ben kardeşimi getirdim. Çünkü neredeyse bizi yakalıyorlardı. Kozmik Ayı'nın çok güçlü olduğunu zaten biliyoruz. Ama onun yanında çok güçlü kişiler vardı. Yani yenmemiz imkansız onlar bu kişi olmadan. İçinde de bir tane bizden birisi olduğu için onun karıştırmasını bekleyeceğiz ortalığı. Tamam, sen üstünü değiştirebilirsin. Artık ee, artık kılık değiştirerek gezmene gerek yok.
Tamam, değiştirdim. Şimdi bir e, şeye gidelim. E, sen Mora'ya sen çekil. E, sen kılık değiştirip çöl ayısının yanına git. Çöl kralının yanına. Çöl kralının yanına git. Ve ona ve ona gelmesini söyle buraya. Tamam mı? Of ya. Acaba ne yapsam? Oo, bilim insanı. Merhaba bilim insanı. Merhaba kralım. E, şimdi senden bir tane isteğim var da söyleyebilir miyim? Tabii söyleyebilirsin kralım. Şimdi ben senden bir tane makine isteyeceğim. Şurada ee, bir tane güç veren bir tane makine olsun. Bana güç versin. Çok güçlü bir tane güç. Çok güçlü yapmak istiyorum Ayköy'ünü. Çünkü e, tehlikeler var biliyorsun ki Ayköy'ünde. Onlara engelleyeceğim. Bunu demeniz çok güzel kralım. Hemen size hazırlayabilirim. E, sadece bir ay sürecek bu iş, bu makine için. Ayrıca e, gerekli parçaları verirseniz bir hafta bile sürebilir. Ama bir hafta çok uzun bir süre. Ne yapalım kralım? E, kırarım. Yok, yok. Kralım. E, şey. Yani bir hafta için, bir gün için hızlandırma makinesi lazım. Gerçekten çok iyi bir makinedir ama Moraya'nın e, tüylerinden yapılıyor bu makine. E, yani Moraya'da yok olduğuna yok yok olmadığı sanki Moray'ına gitmek tehlikeli biliyorsunuz ki. O yüzden onu asla yapmayacağız galiba. E, ben yapabilirim. Nasıl ya? Ben bayağı güçlüyümdür. Kralım kendinizi tehlikeye atmayın, durun. Neredesin? Moraya. Hey sen. Hey sen. Dur, ben Moray'ın da kılık değiştirdim. Hey şey. Siyah'ı bize gelmeni istiyor. Ya yani. Rakam ulan. Moray'ı. Tüylerini bir bana versene. E, ne istiyorsun? Bir şey yapacağım. E, tamam al. Ah, ah, ne yapıyorsun?
Tamam, şimdi Mora'ya. Ama o tüylerini bir uzatalım. Niye uzatıyorum? Yeniden uzat, uzat, uzat. Tamam, uzatayım. Niye sen yeniden uzatmıyorsun? Çok lazım, çok lazım bu tüyler. Hayır, git git git. Gel. Oh. Tamam, tüyleri aldım. Şimdi ona götürmem lazım. Hey sen bilim adamları, Mora'nın tüyünü oldum. Güçlümüş de. Hızlıca şunu al da hızlı yap. Tamam, bir günde yapacağız kralım. Mora'ya gel, bizimkilerin yanına gidelim. Nerede? Tamam, ben seni götüreceğim şuralarda. E, ne? Burada mı Mora'yı? İşte burada. Oh, merhabalar. Oo, siyah ya. He, ne oldu? Kardeşini getirmişsin. Evet, getirdim mi? Konudan sapmayalım. Sen ne yaptın? Güç makinesi yaptıracağım bir gün içinde. Moray'ın tüylerini kopardım o yüzden biraz. Ya ne alaka? Hızlı yapmak için. E, normalde bir ay gerekli malzemeler izince bir hafta böyle bir şey oldu bir gün. O, o neymiş yani, neyse. Şimdi sen e, borçları falan arttıracaksın. İçeriden birazcık bakacak. Okey. Tamam, arttırırım, sen merak etme. Hemen. Tamam ben tamam ben hepsini yaparım. Çıkıyorum. Yapacağım, tamam mı? Tamam, git. Kapitalus. E, ne oldu başkanım? Artık vergiler on altın yerine elli altın olacak. Aa, nasıl ya? Nasıl diyorsun? Ne nasıl? E zaten bir haftada otuz altın kazanıyorlar. Bunu nasıl? Zaten ihtiyaçlarına gidiyor bu otuz altında. Bunları nasıl yapacaklar? İki haftada bir alıyoruz. O, hayır olamazlar. Bak ben kralım senin. Bu dükkanı kapattırırım. Ha, tamam. Şimdi açıkla bunları.
Tamam, şimdi ilk görevimi yaptım. Birazcık bir şeyler yapalım. Ne yapsam acaba? Ha, çölün kralı seçildi değil mi? Keşke ben olsaydım ya. Neyse, o kraldan bir gereksiz o gereksiz bir tane borç alalım. O da ödemeyeyim ve bir daha. Ha. Tamam. Nerede? Kral şurada bir yerdeydi herhalde. Kral. Ne oldu? Ee, bana bir beş yüz altın borç verebilir misin? Niye vereyim? E sen normal vatandaşsın. Hayır, ben Ayköy'ün e, baş kralıyım. E, yani bana versene şunu. E, tamam vereceğim de. Şimdi sana bir şey söyleyeyim. Ne? Bu e, altınlarla ne yapacağım? Çok iyi şeyler yaptım. E tamam ama ödemesini bir haftada alırım he. Ödemezsen ikiye katlanır. Tamam. Evet, şimdi Ayı Köyü'nü zaten borca da soktuk. Ve efsane yönetiyorum he Ayı Köyü'nü. Yok, yönetmiyorum da. Efsane batırıyorum diye sen de iyice. Ha. Tamam, şimdi gidebilirim. Hmm, acaba her gün çalıştıkları paranın otuzun onusu onunu da mı alsam? Evet, alacağım. Dur. Kapitalus ne oldu? E şimdi bizden onlar falan çalışıp bir tane otuz altın kazanıyorlar ya. Ben onların onunu da alacağım. Ya sömürdünüz sanki. Sus be. Senin bak dükkanını kapattım. Tamam. Evet tamam. Ee, yalnız bir şey daha var. Çölün kralından beş yüz altın borç e, niye alıyorsunuz? E, dağıtmayacağım. Dağıtmak için mi? Dağıtmayacağım, dağıtmayacağım. Ama bununla birlikte Neyi yasaklasam neyi? Ee, Kar Vadisi'ne gitmeyi yasaklıyorum. Niye ya? E tamam, onu yasaklamayayım. Kuşları buradan yasaklıyorum. Ne alaka? Kuşlar. Kuşlar uçun. Kuşlar. Nerede bakayım o kuşlar? Sen de git kuş. Aa, sen bir tane de git. Tamam. Tüm kuşları kovmaya çalışıyorum. Gel kuşlar, gidin gidin kuşlar. Bak. Kapitalus ne oldu başkanım? Yine mi? Ne yapacaksınız? Ne yapacaksın? Şimdi var ya e, siyahı falan onlara ülkeye giriş izin e, yani ayı köyüne giriş iznine izin veriyorum. Hiç, hiçbir şey yapmadan. Ya, ama bu da sonumuz olacak. E ne olacak? Ne dedi ya az önce o? Ben galiba bayılıyorum. Hı. O, o, o ne ya? Gel buraya. Ne alaka? Niye giriş izni veriyorsun? Ne yapacağım? Ya. <sighs> Galiba bu kesin kötü bir tane başkan. Ya da en kötüsü siyahı ve moraya hizmet ediyor. Galiba en iyi seçenek bu. Yani biz beş tane kötüyle mi savaşıyoruz? üç kişi. Yok. Dur bir dakika. Şurada benim Yusuf Emre Yeten'in evine geleyim. Aa, bu ev değildi değil mi onun? Evet tamam, şuradaydı. Yusuf Emre Yete'yi arayayım. Yusuf Emre Y T evine gidebilir miyim? Tabii. Tamam, o zaman bir girelim. Şurada bir tane kitap var herhalde. Kitap var mı? Yok.
Hiç de kitap okumamış galiba. Kitap oku he, neyse. Şimdi ben bir bakayım. Ha, şurada bir yer var. Belki orada kitap vardır. Ha, şurada bir tane kitap var. Açayım. E tamam, burada kitap var. Şimdi okuyayım. Şimdi bütün her şey açıklanıyor. Bütün şeyler, bütün güçler. En iyi ayı efsanesi. Gökkuşağı ayı hikayesi. Gökkuşağı ayı bile değil. O bir ayı efsanesi. Gökkuşağı efsanesi. Gerçekten o en güçlü efsane. Tek bir güçle burayı yok edebilecek kadar güçlü. Genellikle ayı köyünde yaşadı eskiden. Ama şimdi ise koca evde. Gizlice gizlice kendilerini bulmasın diye kötü güçler saklanmıştı. Mora'yı gerçekten onu bulacak sanmıştı. Ama bilim insanının yaptığı şeyi görmeden kullanarak koca evdeydi. O her zaman koca evde olacaktı. Ama onu birisi bulana kadar. O bu kitap neydi ya? Acaba oradaki gökkuşağı efsanesi doğru muydu? Bir koca eve gideyim. Ya da yanıma Kozmik Ayı ile Yusuf Emir Y T'yi de alayım. Yusuf Emir Y T. Yusuf Emir Y T gel. Köy meydanındayım. Tamam. Bu arada sana bir şey söyleyeceğim. Ee, yeni kral ee, siyah ayının dostu olabilir. O nasıl ya? İşine gelmeyecek şeyler yapıyor devletin. Ayrıca garip garip şeyler koyuyor. Süs kuşları falan kovuyor. Neyse. Onu bir şekilde indirmek için bir tane yol bulduk. Zaten kral olsa neredeyse indirilemez bir güçte gibi oluyor. Bütün polisler onu koruyor. O yüzden Bir tane ayı efsanesi varmış. Ona bakacağız. Ne efsanesi ya? Ama çok iyiydi. Koca evdeydi hem de. E, tamam gidelim. Kozmik ayıyı da ara, o da gelsin. Geldim. Kozmik ayıyı da ararım. Birazdan burada olur. Ayı efsanesi ne demek ya, böyle şeylere mi inanıyorsunuz? Neyse bir bakalım. Ben giriyorum. Bizi bekle. Tamam. Bu arada girebilir miyim? Tabii girebilirsiniz. Şimdi bu gökkuşağı efsanesi neredeymiş? En güçlü ayı efsanesiymiş. Benden başka en güçlü ayı efsanesi mi var ya? Ben kozmik bir tane efsaneyim. Oysa gerçekten güçlü bir efsaneymiş. Bu kitaba hiç güvenmiyorum. Neyse bir şunu fırlatalım. Nerede ya bu adam? Nerede? Bence öyle bir şey yok he bu arada. Gelin. Ama bence gerçek olabilir. Bence gerçek olabilir. Dur bir kitap tam olarak okumamıştım. Son sayfasını okumamıştım. Bir bakalım. Bu efsanevi efsane yukarılardadır. Ve onu bulmak için büyük çaba sarf etmek gerekir. Eğer onu bulabilirseniz size yardım edeceksin. Bu ayı sadece gerçekleri söyler. Eğer bir şey söylerseniz onun gerçeğini her zaman bilir. Oo, yükseklerde falan diyor. Dur, burada bir yerde olabilir mi acaba? O, o ama ama bu gerçek olamaz. Şimdi siz de kimsiniz böyle? Uzun zamandır insan ayı görmemiştim. Ayrıca şuradaki panda ayısı bana bir şey hatırlattı. O adımı nereden biliyorsun? Aa, sen ne? Çok anımız oldu ismim Y T. Mora'yı çok iyi tanırım. Onu sen yendin. Sen gerçekten çok güçlü bir ayısın. Bunu sana söylemekten gurur duyarım. Bu arada adını nereden bildiğimi sana uzun bir hikaye sonra anlatacağım. Merak etme.
Arkadaşlar bu videom bayağı uzun oldu. Yani like atıp abone olursanız sevinirim. Ayrıca dizi bölümlerinin gelmesi için like atın yani. Bence on aboneyi çıkarırız. Abone, aboneye on aboneyi çıkaralım. Görüşürüz.